Merhaba, hoş geldin sevgili Barkın kanalıma. Öncelikle kanalıma bir beğeni, kısa bir yorum yaparsan isminin analizine beraber geçebiliriz sevgili Barkın ya da Barkın severler. Niçin burada olduğunu yazarsan sevinirim. Evet Barkın, Türkçe kökenli bir isme sahipsin. Sadece erkeklerde kullanılan bir isimdir. Yani unisex bir isim değil, kızlara da verilemiyor yani. İsmin tam olarak ne anlama geldiği konusunda farklı yorumlar var. Farklı sitelere, farklı alanlara baktığınız zaman kaynaklara farklı yorumlar var. Ama üstünde anlaşılan, uzlaşılan yorumlar ve anlamlar şunlardır. Güçlü, sağlam, dayanıklı, koruyucu gibi anlamlar ile ilişkilendirilmektedir. Ayrıca bazı kaynaklarda da sert ve kuvvetli rüzgar anlamında kullanıldığı da görülebilmektedir. Güçlü, sağlam, dayanıklı, koruyucu, sert ve kuvvetli rüzgar isminin anlamı bu şekilde ele alabilirsin sevgili Barkın. Peki farklı anlamları var mı farklı sitelerde? Evet, farklı kaynaklara baktığın zaman iyi savaşçı, bilgili, yetişmiş, olgunlaşmış ya da bilen kişi, yani bilgili kişi anlamlarına da gelmektedir Barkın ismi. Gerçekten çok modern, çok güzel bir isim. Sevgili Barkın, yorum yazmayı ve videoma beğenmeyi unutma. Hoşça kal.